Hadi söyle oğlum, usta. Sen de mi konuşmayı sevmiyorsun oğlum, nedir? Hüsnü, buraya gel.
Buyurun efendim. Aylardır bunu bekliyorum. Affı şahaneye uğramayı.
Kısa kes Hüsnü. Söyle bakayım, usta.
Usta.
Öyle değil, usta.
Usta.
Bak, böyle söyleyeceksin. Gördün mü? Usta.
Ay abi, ne uğraşıyorsun el kadar çocukla?
Vır vır etme Gülendam, git kapıya bak. Bulut amcan gelmiştir oğlum. Ondan da öğrenecek çok şeyim var.
Hoş geldin abi.
Buraya mı getirdi babamı o Memati?
İçerideler.
Hayırdır Gülendam? Bu surat ne?
O kadar evlendik, bir tebrik etmedin abi. Ev kurduk, evimize bile gelmedin.
Gülendam, ben evden çıkıyor muyum?
Bak nasıl çıkıyorsun çıkınca. Otur otur nereye kadar? E çık tabii ki. Evlenmezsen size kim bakacak? Babanın hali ortada.
Vır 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 vır. Seni boşuna mı aileye aldık? Hepimize bakarsın işte. Değil mi ortak?
Bir daha babamı yerinden kıpırdatırsan, bir daha yerinden kıpırdayamazsın.
Yavaş. Baba aradı. Gel oğlum beni al dedi. Ben de gittim aldım. Evde bırakıp gidiyorsun adamı.
Babam nerede şimdi?
Yemeğini yedi yatıyor. Ayıptır. Bir yemeğimizi de yemeyecek misin?
Abi o kadar hazırladım sen geleceksin diye.
Hadi. Söyle bakalım Bulut amcana. Ortak.
<laughs>
Ne var Cahit? Tamam anladık çıkıyorsunuz da sen niye arıyorsun? Usta arasaydı ya.
Al bakalım.
Artistlik yapma. Geleceğim işte.
Hadi sen çık, biz de çıkalım.
Onlar gidene kadar ben giderim.
Git ki rahat rahat gidelim de.
Ortak biliyorsun bırakmam. Anlaştık işte seninle.
Bir şeye anlaştığımız yok.
Ortak, babaya Gülendam fıstık gibi bakar. Hem Ali Memati de dedesiyle mışıl mışıl yatar.
Yok dediysem yok.
Tamam ortak. Sabah 8, akşam 4 holdingde.
5 efendim.
Yemişim holdingini. Tataroğlu'nu bırakıp size mi geleceğim?
Hüsnü sen konuşma, git çöpleri dök.
Oo.
Emredersiniz efendim.
Aa, ne çöpü bu saatte?
Savunma bana şu herifi Gülendam. Ne diyorsam yapacak.
Al. Oo.
Holding deyip gözünde ne büyütüyorsun? Eskiden çek senet işleri için yazıhane vardı. Şimdi holding var.
Memati, bıktım.
Evlendirelim seni.
Sen kendin evlen önce.
Heh. Ortak, o meseleyi hiç açma. Bana yaptığın numaranın 10 numaralı topçusu orada. Gülendam, senin bacını Bulut'a mı versek?
Abi çok küçük o daha.
Benim ne evlenmeye ne bu işlere dönmeye niyetim var. Ben babamı da alıp gidiyorum.
Yaptığın ne ortaklığa ne de delikanlılığa sığar.
Küsecek misin?
Gülendam mıyım küseyim? Çok canımı sıkarsan sıkarım iki dizine. Dizimin dibinde oturursun.
Senin uyku saatin gelmiş. Yat uyu. Rüyanda gör. Yarın holding toplantına gecikme. <laughs>
Hüsnü, sana benzini çek demedim mi?
Efendim, erken çıktınız. Bu kadar boşaldı.
İçeydin oğlum.
Ne oldu şimdi buna ya?
Geliyorum ortak.
Ulan Memati.
Ben şunları getireyim. Hayırdır ortak?
Arabanın benzinini mi boşalttın?
İşim gücüm yok, seninle oyun mu oynayacağım?
Şu arabanı ver de biz gideceğiz.
Gitmem lazım ortak. Hadi babayı eve bırakalım. Sonra da beraber uçup gidelim.
İyi, Allah cezanı vermesin, iyi.
Baba gel. Efendim usta.
Neredesin Memati?
Ortak! Ortak!